Evet değerli takipçilerimiz, yepyeni bir videoyla yine sizinle birlikte olacağız. Bugün konumuz olsaydın ne olurdu?
Olsaydın ne olurdun mu?
Olsaydın ne olurdun?
Güzel, değişik bir konuymuş.
Ben sorular soracağım, Erdem Bey bana sorular soracak. Olsaydık acaba ne olurmuşuz? Bunun üzerine konuşacağız. Ben sorularımı hazırladım. Kafamda deli sorular var. Acaba Erdem Bey olsaydı ne olurdu?
Benim de bu arada deli sorularım var ama kafamda değil. Kafamdaydı, ben az önce şuraya döktüm. Ama kendisine göstermedim. Merakla o da bekliyor olabilir. Şimdi insanlara bir anlatalım, örneklendirelim.
Nasıl yapacağız? Tabii örneklendirelim.
İlk ifademiz, ilk olsaydı ne olurdu?
Hı hı.
Ben şöyle soracağım. Ben bir araba olsaydım ne olurdu?
Sen mi? Sen araba olsaydın mı?
İşte önce ben, sen benim için ne düşüneceksin, ben de senin için ne düşüneceğim. Onu söyleyeceğim.
Aynı soru üzerine mi?
Aynı soru üzerine.
Tamam.
Ben bir araba olsaydım hangisi olurdu?
Sen bir araba olsaydın...
Sevdiğini falan söylemiyoruz, tamam mı? Bana en çok yakışan araba.
Tabii zaten.
Benim tipim hangi arabaya benziyor?
Sen araba olsaydın Vosvos olurdun.
Volkswagen. Ben de senin için Volkswagen düşündüm biliyor musun?
Kaplumbağa.
Volkswagen düşündüm ben de senin için. Volkswagen Bora.
Volkswagen bu arada. Sen de kaplumbağa.
İkimiz de Volkswagen. Tebrik ederim.
Bak benziyorsun da ha.
Aynı yerde buluştuk. Teşekkür ederim. Sen de Bora'ya benziyorsun.
Tamam. <laughs> Sahne. Evet, oyunumuz aslında bu kadar basit.
Bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bu kadar basit.
<laughs>
Videomuzun sonuna geldik. Ben mi başlayayım?
Bak, evet. Varsa sorun alırım.
Hemen. Evet, ilk soruyla başlıyorum Erdem Bey. Hazır mısın?
Hazırım efendim.
Almanya'da bir şehir olsaydım hangi şehir olurdu?
Sen Almanya'da bir şehir olsaydın, Almanya'da zaten üç beş tane şehir biliyorum.
Hangilerini biliyorsun? Birini söyle de onun üzerine konuşalım.
Hocam sen şehir olsaydın ne olurdun biliyor musun? Augsburg olursun.
<laughs>
Başka bir şey olmaz senden. Augsburg.
Evet, sen Almanya'da bir şehir olsaydın her zamanki gibi Saksen.
Ne olurdun? Saksel. Saksel biliyorsunuz bir e, G S M operatörüdür.
Saksen.
Saksel.
Saksen.
Saksel diye yazar.
Hı hı.
İkinci soru ben mi soracağım?
Fark etmez. Sor. Ben sorumu sordum.
Hmm. Ben bir coğrafi şekil olsam <laughs> hangi coğrafi şekil olurdum?
Çukur.
<laughs> Çukur mu? Sen sor bana. Yazıklar olsun, çukur dedi bana.
So <laughs> Çukur. Sordum varsa sen cevabını direkt ver.
Sen de dikit olurdun.
<laughs> Sen de sarkıt olurdun.
Birbirimize böyle değerdik şöyle. Çok mantıklıymış.
Evet. Devam ediyorum.
Evet.
Sıra bende. Soruyorum Erdem Bey.
Sor bakalım.
Bir tuvalet fırçası olsaydım sence hangi banyoda olurdum? Ya da hangi tuvalette olurdum?
<laughs> Umumi oluyor mu?
Spes- spesifik bir şey.
Kabul mü? Spesifik.
Hı hı.
Opet'in Gölbaşı şubesi var. Oradan geçen o tuvalette olurdu. <laughs> Manzaralı seversin.
Şahane.
Ben nerede olurdum hocam?
Sen de markasız istasyonlar var ya.
Ha, aynen.
<laughs> Markasız istasyonların o köhne dışarıda koyul kurulmuş tuvaletleri var ya.
Orada mı olurdum?
Muhtemelen orada.
Hiç kullanılmayan ama.
Ya muhtemelen çok kullanılan.
Fırçayı kullanmazlar. Hani öyle ihtiyaç duymazlar.
Fırça, fırça, zaten fırça kullanmasına gerek yok. Fırça görünmüyor.
Görünmüyor, aynen doğru.
<laughs> Pislikten.
Ben fırçanın icadından haberi olmamış, niçin kullanıldığını bilmeyen insanlardan bahsediyoruz.
Sen orada olurdun. Evet.
Teşekkürler. Güzel bir soru diyemeyeceğim. Leş gibi bir soruydu. Yani.
Hocam bir ilaç olsam ne olurdum?
Emedur. Evet, ben olsam ne olurdu?
Hocam sen ne olurdun biliyor musun? Fitil olurdun sen.
Bizim bir videolarından bir tanesinde vardı değil mi?
Aynen fitil. Tarot video.
Neydi fitilimizin ismi?
Ee, Ziktiret.
Zikret.
Zikret fitil. Eczanelerden.
Eczanelerden isteyebilir. Israrla isteyin.
Evet.
Reçete de gerekmiyor. Evet. Bunu da geçtim.
Evet, keyif, keyifliymiş sorumuz.
Güzeldi.
Bir ayakkabı olsaydım kimin ayağında olurdum?
İlla yerlere koyacak.
Ya ama.
<laughs> Kimin ayağında olurdu? Hocam senden topuklu ayakkabı olurdu ve sen Zerrin Özer'in ayağında. <laughs>
<laughs> Sen de akrep nalan.
Kendilerine saygılar, sevgiler. Güzelmiş. Hocam bir tam sayı olsaydım hangisi olurdum?
Sıfır.
Sıfır mı? Aa ne kadar değişik.
Tam sayılmıyor mu?
Tam, tam sayı. Sen hocam yani olsan olsan otuz bir olurdun. Evet sen sor bakalım şimdi.
Güzel. Keyifli. Bir mutfak eşyası olsam ne olurdu?
Mutfak eşyası. Hocam sen ne olurdun biliyor musun? Senin karakterine uygun.
Ne olurdu?
Hani böyle peynirler kullanılır. O plastik durur da böyle içine dolma koyarsın, kek koyarsın, yumurta.
Dolma falan konulur. Evet, sonradan.
Her şeyi yapar ya, o sen olurdun işte.
O kaseyim ben yani.
O sen o kase olurdun.
Sen de mikrodalga.
Rezalet. <laughs> Güzel. Ben de bu sorudan soracaktım ya, gitti. Peki hocam ben alet çantasında bir şey olsaydım ne olurdu?
Rende.
Alet çantasında.
Yok mu?
Var mı?
Ahşap rendesi.
Ha, ahşap rendesi. Aa, enteresanmış. Sen ne olurdun?
Ne olurdum?
Sen de hocam kumpas olurdun. İnsanları hep kumpasa getiriyorsun.
<laughs> Sen de metres olurdun.
<laughs> Hayır bir kere rende dedim.
Tamam peki. Evet Erdem Bey. Bir internet operatörü olsaydım hangi operatör olurdum?
Hocam sen olsan olsan Türk Telekom olursun.
Neden?
Çekmiyor. <laughs> Çekilecek dert değilsin.
Sen de Uydunet olurdun.
Uydunet mi?
Evet. Adı var ama kendisi yok.
Güzel, çok mantıklı. <laughs> Uydunet diye bir şey var mı hala?
Her zaman bir reklamı var.
Var mı hala?
<laughs> Ama Uydunet'i kullanan kim var bunu bilmiyorum.
Allah Allah. Hocam ben korkulacak bir karakter olsaydım. Yani bir öcü olsaydım ne olurdu?
Yani masalsı bir öcüden mi bahsediyoruz?
Masalsı işte yani insanların korktuğu, düşündüğünde canını acıtan, rüyalarına giren.
O zaman sen kurbağa prens olur.
Hiç korkunç değil ki.
Zehirli kurbağa prens.
<laughs> Zehirli kurbağa pirinci.
<laughs> Zehirli kurbağa prens olur. <laughs> Prens.
Zehirli kurbağa prens. Öpeceğim mi prensesi?
<laughs> Yalayacağım.
Yapacağım şöyle. Güzel, mantıklı. Sen ne olurdun hocam? Sen şey olurdun ya, hani böyle göz oyunu vardı ya. Kaçıyordun böyle ve en son çıkıyordu göz. Sen o olurdun. Evet.
Bu ne bu? Game mi? Evet. Bir yağ olsaydım hangi yağ olurdu?
Ya.
Yağ.
Hocam sen ne olurdun biliyor musun? Hani Kırkpınar'da <laughs> vücudun her yerine sürülen ya. <laughs> Sen o olurdun.
Peki sen ne olurdun?
Bilmem, söyle bakalım ne olurmuş.
Vazelin.
Vaz Vazelin yağı mı? Tamam ben soruyorum ya. Hocam sana da bunu nasıl soracağım bilmiyorum da sorayım ya. Bilgi, bilgin kadar çok bilgili olduğunu düşündüğüm bir konu değil açıkçası.
Evet, dinliyorum. Olsun, sorun değil.
Bir futbol takımı olsam hangi takım olurdu?
Ya herhalde Kayserispor.
Ben.
<laughs> Ne bileyim, aklıma geldi.
<laughs> Kayserispor olurdum. Neden? Bu sana neden böyle bir şey yaptı yani? Bağlantı kurdum.
Yani çok adı sanı geçmeyen.
Hmm. Sen de etime su şeker olurdun hocam.
<laughs> Güzel, iyiymiş.
Etime su şeker. Çok mantıklı.
Evet.
Evet. Hadi buyur.
Bir bitki olsaydım hangi bitki olurdu? Her türlü yeşil ot, <laughs> ısırgan otu.
Hocam sen ısırgan, ısırgan otu olurdun. Kıvırcık Ali'ye selam olsun.
Sen de kaktüs.
Kaktüs mü?
Kaktüs olurdun.
Yanarım. Yanarsın. Dokunma yanarsın.
Dikenli, yanına evet, yanına yanaşılamayan ama dik.
Aynen. O, ama aynı karakterlerde hemen hemen. Bence ısırgan otuyla kaktüs.
Tabii.
Doğru mu?
Yani ikisi de yanına yanaştırmıyor.
Aynen.
Ama ama benim yemeğim yapılıyor canım.
Volkswagen'den sonra bir kere daha ortak bir şey buldum. Öyle mi?
<laughs> Kaktüsün hiçbir numarası yok.
Olsun, deve yer beni de.
<laughs> Yer belki yer.
Yemez mi? Yemez mi deve? Yer belki. Ne? Nereden biliyorsun? Deveden deveye değişir. Hocam bir yemek olsaydım ne olurdum?
Hanım göbeği.
Hanım göbeği. Sen de cilbir olurdun.
<laughs> Çılbır.
Cilbir mi? Çıl, dur bir dakika. Aa, olsun lan, cilbir dedim. Çılbır mıydı onun adı?
Çılbır.
Ben cilbir dedim. Bizim orada cilbir deniyor.
Ha, iyiymiş.
Ne bizim orada şurası iki kilometre sonrası. Heh, sendeyiz.
Bendeyiz. Evet Erdem Bey. Bir başka soru gelsin mi?
Evet hadi bakalım. Gelsin bakalım.
Ben bir yazar olsaydım hangi yazar olurdum?
Güzel soru ha. Kaliteli soru sordun. Sen bir yazar olsan hocam. Hocam sen Nazım Hikmet olurdun ya. Ne? Nazım Hikmet Ran olurdu.
Teşekkür, teşekkür ederim benzettiğin için. O zaman sana Nazım'dan bir dörtlük okuyayım.
Oku bakalım.
Gönlümle baş başa düşündüm neyini. Artık bir sihirsiz nefes gibisin. Şimdi ta içimde bomboş kalbimin akisleri sönen bir ses gibisin.
Kim?
Sen de Erdem Bey, Can Yücel.
Ben kim olurdum? Can Yücel diyorsun yani. Babası Milli Eğitim Bakanı.
Can Yücel olurdu. Can Yücel, Hasan Ali Yücel.
Hasan Ali Yücel'in oğlu. Değerli.
Saygıyla anıyoruz.
Teşekkür ederim. O zaman ben de sana Can Yücel'den bir şeyler okuyayım.
Hadi bakalım.
Sen miydin o? Yalnızlığın mıydı yoksa? Kör karanlıkta açardık paslı gözlerimizi. Dilimizde akşamdan kalma bir küfür. Salonlar, piyasalar, sanat sevicileri. Derdim günüm insan arasına çıkarmaktı seni. Yakanda bir amonyak çiçeği. Yalnızlığım benim, sidikli kontesim. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Güzel bir anma oldu. Doğru mu?
Kesinlikle. Saygıyla anıyoruz her iki yazarımızı.
Beğendim. Kesinlikle.
Evet Erdem Bey, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet.
Keyifli bir bitiriş oldu. Çok mükemmeldi. Ağzına yüreğine sağlık bu arada.
Sizin de Bora Bey. Teşekkür ederiz. Yani oyunla başladık. Sonra sanatla bitirdik.
Evet, oyunla başladık.
Değil mi?
Sanatla kesinlikle.
Çok güzel, hem de iki çok önemli değerimizle bitirdik.
Evet, umarım sizler de videomuzdan keyif almışsınızdır.
Evet, evet.
Sanatla kalın, aşkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.